Üç tane kadın kamuflaj olmuş. Sadece gözleri gözüküyor. Birisi beni oyaladı elli liralık bir şey almak için. Diğer ikisi de e, vitrini açtı. E, aşağı yukarı iki kilo civarında üzerin içinde on dört ayar alyans bulunan tablayı komple e, örtüsünün altına sakladı. Bir kısmını yere döktü. Tekrar yerde dökülenleri topladılar ve sessizce çıktılar gittiler. Ben olayı e, on beş yirmi dakika sonra fark ettim. Yere bir tane alyans düşmüş. Ya bu niye düştü dedim. Bir baktım alyans tablası komple yok. Polise haber verdim. Allah razı olsun. Ben Konya Emniyeti'nin bu kadar çalışkan olduğunu şimdiye kadar bilmiyordum. Emniyet müdürümüze sizin yani sayenizde teşekkür ederim. Dört tane ayrı ekip oluşturdular. Olayı en kısa zamanda çözdüler.
Konhaber nokta com, Türkiye'nin internet gazetesi.